Burada birleşiyoruz. Umudumuz, inancımız, mücadelemiz 22 yıldır burada. Kendini haklı gösterenlere karşı tarihin haklı çıkardıkları burada. Şahsını üstün tutanlara karşı hakkı üstün tutanlar, itibarı gösterişte arayanlara karşı yüreklerde itibar bulanlar burada. Yanlışlarının bedelini millete ödetenlere karşı milletine yanlış yapmayanlar, nefret tohumları ekenlere karşı birlikteliği filizlendirenler burada. Bir kez bu kutlu yürüyüşe çıktıktan sonra aldanmayanlar ve hiç aldatmayanlar, yalpalamayanlar, dosdoğru yürüyenler, güce teslim olmayanlar burada. Bayrağına ve milletine olan aşkıyla, inanç, azim ve kararlılıkla kuruluşunun 22. yılında Saadet burada.